Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün size o kadar önemli ve değerli bilgiler vereceğim ki dikkat, dikkat, dikkat. Bak bazı günahlar var. Allahu Teala Celle Celaluhu onları affetmez. Allah'ım muhafaza eylesin bizleri. Hatalarımızı, günahlarımızı Allah'ım affu mağfiret eylesin. Özellikle kardeşler böyle büyük günahlar, Allah Teala'nın hiç yüzüne bakmayacağı, affetme ihtimali olmadığı günahlar var. Bazıları Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde, bazıları da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde arkadaşlar ifade ediliyor. Ben size özellikle 4 tane böyle günahtan bahsedeceğim ki Kur'an ayetidir bu. Bak Kur'an'dan bir ders yapacağım size. Dikkat. Arkadaşlar bu günahlar başınıza bela olur. Bu hataları yapıyorsanız bunlar cehenneminize sebep olur. Cehennem azabı tatmanıza sebep olur arkadaşlar. Unutmayın. Çok çok önemli. Çok çok önemli. Çok çok önemli. Hemen dersimize geçmeden şöyle bir videoyu beğenelim. Kanalımıza abone olalım inşallah. Kardeşler yorumlarda birer tane amin yazalım. Dualarımıza amin diyelim. Ya Rabbi bizi cehenneminden muhafaza eyle. Ya Rabbi azabına dayanamayız, bizleri esirge. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Cehenneminden cennetine sığınırız. Bizi cennetinde cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Affetmeyeceğin bir günahı işlemekten bizleri koru ve esirge. Ya Rabbi günahları bizlere kötü göster. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina. Arkadaşlar bu dünyada bazı günahları gizli saklı işliyoruz. Bak. Diyorsun ki lan tamam kimse görmedi ya. Kimse görmedi. 2 tane melek var da devamlı kayıt ediyor. Bak şimdi bizim burada 3 tane kamera var beni kaydediyor. Ofisin kameraları hariç. Yani stüdyonun güvenlik kameraları hariç 2 tane 3 tane kamera bazen kayda giriyoruz. Aynı bunun gibi benim sağımda solumda sürekli beni takip eden, her halimi, her hareketimi kaydeden melekler var. Ve bunlar yarın mahşer günü tek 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 açığa çıkacak. Orada hiçbir şey gizli kalmayacak arkadaşlar. Anladın mı? Kimse bir yere gidemeyecek. Gidecek başka bir yer yok çünkü. Ya cennet ya cehennem. Allah'ım bizi cennete gidenlerden eylesin. Amin. Cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme girecek. Ondan sonra artık ölüm diye bir şey yok hocam. Ölüm ortadan kalkıyor. Ne başlıyor biliyor musun? Ebedi, sonu olmayan, ucu bucağı olmayan, ölümün mevzu bahis olmadığı bir hayat başlıyor. Ve cennetlikler cehennemliklerle böyle bir ara karşı karşıya gelecek. Ve aralarında bir takım konuşmalar olacak diyor orada. İşte ben bu dersimizde onları anlatacağım. Onlar ne yaptı da cehenneme girdi? Siz niye cehenneme girdiniz diye arkadaşlar soracaklar.
Kur'an-ı Kerim'den söyleyeceğim size bunları. Kur'an ayetlerinden anlatacağım size. Anladın mı? Ama bu dersi dinledikten sonra ağzımızdan çıkan sözlere, attığımız adımlara, aldığımız kararlara dikkat edelim lütfen. Allah rızası için. Çünkü mahşer günü çok zor ve çetin bir gün olacak arkadaşlar. Cenab-ı Allah asra yemin ediyor. Zamana yemin ediyor arkadaşlar. Ömür kısa. Bugün varsın, yarın yoksun. Anladın mı? Çok iyi değerlendirmen lazım. Çok iyi. Şimdi kıyamet günü insanlar birbirini gördüğünde o veya kıyamet gününü gördüğünde millet dünyada akşam namazının vakti kadar veya bir kuşluk vakti kadar, yani o kadarcık bir zaman kaldığını zannedeceklermiş. 50, 60, 70, 80 sene. Niye biliyor musun? O zaman, ahiretin zamanı çok başka. Orada saat kavramı çok büyük yani. Şimdi Sekar diye bir cehennem var. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza. Azap çok çetin orada. Cennete girenler orada diyecekler ki sizi bu sekara, yani o yakıcı, kavurucu ateşe sürükleyen nedir diye soracaklar. Müddessir suresinde bu Kur'an ayetidir ha. Kur'an-ı Kerim'den ayet söylüyorum size. Sizi bu sekara düşüren nedir diye soracaklar. Onlar ne diyecek biliyor musun? Biz namaz kılanlardan değildik. Biz yoksulu doyurmazdık. Batıl ve azgınlık işlere dalanlarla beraber biz de dalardık. Bir de ceza gününü, hesap gününü biz yalan sayardık. Ama sonunda ölüm geldi bize çattı der. Ya. Ne dediler? Bir, biz namaz kılanlardan değildik. Arkadaşlar dinin direğidir namaz. Kim namazını kılarsa dini ayakta. Namazını terk eden o da dinini yıkmıştır. Direksiz bina ayakta durur mu? Duramaz. Bir vakit namazı bilerek terk etmenin cezası ne? 80 sene cehennem ateşi. Ben demiyorum ki. Ben anlayamadım, ben bilemedim. Yok, mazeret yok arkadaşlar. İki, biz diyecek yoksulu doyurmazdık. Hep kendimi doyurdum. Ya falanca bir gariban var, yardım edelim. Bana ne ya? Bana ne arkadaşım? Ben çalışacağım, çabalayacağım. Soğukta, sıcakta, bilmem saat kaçta kalkıyorum. Ta bilmem kaça kadar çalışacağım ben. Geleceğim, kazandığımı da ona vereceğim. Derdi. Yoksulu doyurmazdı. Tıka basa doyardı. Devamlı yerdin, içerdin. Artık böyle patlayacak hale gelince de oh iyi doyduk ha, Allah olmayanlara da versin.
İyi, o duayı da ettin, Allah olmayanlara versin dedin, iş bitti yani. Ne? Sıyırdın her şeyi. Arkadaşlar kendisi tok, komşusu aç bir adamın sabaha mümin olarak uyanması mümkün değil diyen Resulullah değil mi ya? Komşun açken sen o gece tok yatarsan diyor ki bu bizden değildir. Böyle bir Müslüman yok çünkü hanım, benim böyle bir ümmetim yok diyor ya. Peygamberimiz söylüyor Aleyhisselatü Vesselam bunu. Başka? Azgınlığa dalanlarla beraber biz de dalardık. Biz de onlarla beraber dalardık. Cehennemde oluşumuzun diğer bir sebebi dünyadayken yönünü haktan çevirmiş, sapkınlık, azgınlık, anladın mı? Ne varsa onlara dönmüş. Allah'ı değil de onu düşmanı, yani Cenab-ı Allah'ı dost bilmemiş, düşman seçmiş, şeytanı seçmiş veya. Cami var, cemaat var, Cenab-ı Allah çağırıyor, davet ediyor, yok. Zikir ehlinden olun diyor. Zikredin diyor Allah Teala, yok. Meyhane var, kumar var, gayrimeşru var, eğlence var, haram var, faiz var. Arkadaşlar günahlar kalpleri karartır. Ben demiyorum, Resulullah Efendimiz söylüyor bunu. Ve biz diyor ceza gününü yalan sayardık. Ama ölüm geldi bize çattı. Ölmeyeceğiz zannediyorsun. Bir daha dirilmeyeceğim zannediyorsun. Hesap yok zannediyorsun. Ne olacak ya, yanar çıkarım diyorsun. Tövbe haşa. Nerede yanıyorsun ya mübarek? Bir kibrit ateşi, bir tane kibrit parçası bitene kadar tutamıyorsun elinin altında. Nerede yanacaksın da çıkacaksın ya? O gün amel yok, hesap var arkadaşlar. Hesap, hesap, hesap. Hesabını kendine verebilir misin, veremez misin? Veremezsin. Nasıl vereceksin ya? Onun için namazımıza, abdestimize, duamıza, zikrimize dikkat edelim arkadaşlar. Dikkat edelim arkadaşlar. Dikkat edelim arkadaşlar. Allah Teala muhafaza eylesin. Allah yar yardımcınız olsun. Anlattıklarımı faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.